Oy.
Ah lan. Hadi ya, bu kadar uzun durulur mu burada? Hadi ya.
Keep talking.
Ne oldu Ekür'ün?
Aslında
Neden ağlıyorsun? Ne bu? Oo, ben burada oynamadım. Iy, burası neresi?
nasıl bu?
Ne kadar iğrenç bir yer. Ben bu haritada hiç oynamadım.
Hiç oynamadın mı?
Hiç oynamadım. Oğlum zaten bugün dördüncü oynayışım bu oyunu. Yani nasıl oynayayım? Hiç gelmedi.
Ha, ne bileyim.
Abi jeneratör. Aha varmış şurada.
Fatih kim biliyor musun? Ee, neydi? Neydi ya? Şu Scream var ya işte neydi o?
Çığlık.
Ha, çığlık işte. <laughs>
Niye sanmıyorum ya? Oğlum aile evindeyim ben, öyle her dakika kendi kafama göre yayın açamıyorum maalesef. Evin durumu müsait olmuyor. Bir şey yok, bir şey yok. Devam. Akşam çil çil yani oyunumuzun ilk senaryosunu oynamamız yok mu? E, yeni oyunu indirmem. Adam gelmiş sana laf anlatacağım diye ya. Yeni oyunu indirmem bayağı uzun bir süre sürer ya.
Onun boyutu bayağı büyük herhalde ya. yetmiş falandır. Yok yetmiş diyorum.
Bir de benim internetim kötü.
Aa niye sen öyle yapma? Niye salıyorsun ki? Kaçış şansı yakalıyorsun şu an. Ee, sen niye öyle yaptın ki?
Bilmiyorum.
Öyle yapınca şey oluyorsun.
Ya geçen öyle yaptığımda kaçtı, o yüzden yaptım.
Neydi? Yok yok. Hayır şimdi sen öyle yaptın ya. O kendini öldürtüyorsun yani. İşte o
Tamam da geçen öyle yaptığımda kaçtı.
o şans ama o.
Benim peşimde ya. Sal beni ya.
Sen öyle yapma zaten biri gelir yani kurtarmaya.
Abi salmıyor beni adam bak. Zırlayacağım ha. Sal beni ya. Ablacığım sen de sus ya.
Niye niye salsın? Yani ben de katil olsam salmam yani.
Ya bir dur Furkan, bir dur ya.
Aa, elimde şey varmış benim. Doğru. Medkit var doğru ya ben.
Olur öyle şeyler.
Ben
Pardon modluktan men ediyorum kendimi. Saçmalama canım, şaka yapıyorum, takılıyorum.
ne oldu? Doğu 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 sese bak. Şimdi aşağısı nerede? Şurada.
Ne niye Samet? Neden? Ne nedir niye? Niye niye? Ne niye? Ne oldu? Niye kustun?
İzliyor bak.
Küstüm. Niye küstün?
Aha. Ha. <laughs>
Abi beni salmıyor ya. Gitsin seninle uğraşsın yeter. Sıkıldım ya.
Yapacak bir şey yok. Sen gidiyorsun.
Niye çağırmadın? Oğlum ananı kemireyim. Chat'te olsan görürdün oyuna girdiğimi. Abi geri zekalı beni bırakmıyor ya. A bir Türkçe ile yazıyorsun aynen. Katılıyorum. Size doğru geliyor. Yo gelmiyor benim başımda. Camping bu, bu iğrenç bir katil ya. Çok toksik. Elbisin seslen derecesiz atıyorum. Ne derecesiz? Valo'da mısın? Okey. Hemen izleyelim Furkan Bey'i.
Bak şimdi hop. Ya Allah'ım niye sen yemiyorsun? Aha. Çok güzel bir şey yaptım.
Abi çok toksik bir karakter bu ya. Bu mal yani, oynayan mal.
Adam düz oynuyor.
Bu niye P U B G karakteri gibi ya bu adam?
Ee, şey aldım ya, babamın skin'i vardı. Kodla aldım yani oyunu. Bunun kodu var. Mesela oyuna giriyorsun P U B G'nin kendisine. Orada zaten diyor e, bir iki el oyna diyor. Orada kodu alıyorsun. Orada sana veriyor yani. Ama bu şey nerede?
Ha şurada da onu. Evet ben ölüyorum da bu. Dur şu tarafa gideyim bari de görmesin. Sen Valorant mı oynuyordun? S- e, saat kaçtaydı? on, on iki miydi?
Akşam evet. Bir akşam vardaydım.
Ha bayağı da oynuyordun evet gördüm de.
Yayın yaptım işte beş saat dün.
beş saat Valorant oynadın. beş saat ne yaptın Valorant ya? Hı. Ra
Arkadaşlar geldi, beş kişi falandık. Sardı, oynadık öyle ya. Sohbet muhabbet.
He, iyi, iyi bir şey var.
Öyle işte.
Vallahi ben hiç ne zamanlar bir girmiyorum ya bak.
Oo, ben Valorant bağımlısıyım.
Orası, aynı orası öyle de ben işte daha da açmadım oyunu. <laughs> Da şimdi güncelde bakalım.
<clears throat> Gelip baksaydın yayına sormak yerine gördün yayından ne yaptığını. <laughs> Ya Ekrin ya harikasın. Yok, estağfurullah canım, sıkıntı yok. Olabilir öyle şeyler.
Da sen bana geliyorsun tabii.
İnsanlar bizi izleyecek diye bir şey yok paşam maalesef.
Ya hayır. Al al. Hepsi senin olsun al. Al hepsini diyorum. <laughs> Al onu da al. Nereden geleceksin? Aa, oradan geleceğim. Aa hayır. E, hocam bırakacağım beni. Yoksa polis mi çağırayım?
Öbür taraftan geleceksin. Oy.
Ah lan.
Adam vuramıyor ki. <laughs> Neyse artık ya. Neyse sal ya zaten.
Oy.
Kıyafeti şey zaten.
No. Zaten P U B G'ymiş anladım.
Bakayım güncellemiş mi güncellemiş, kapat.
Samet.
Kapat oyunu yeter.
Samet burada mısın? Bir iki el atsın gelirim ben. Tamam mı? Samet bir şey söyleyeyim mi? Üçe kadar buradayım. Üçten sonra kaçıyorum. Ona göre. Sonra bana zırlama.
Şu Keep Talking var ya, bomba şey yapıyorsun. Çözüyorsun.
Aha aynen aynen. Ben var ya ölürüm. Aptallar onlar.
Yani bunu
Şöyle. Aha sıçtık, doktor var.
yani alacaksan yirmi dört yirmi dört lira bunu alırsın daha iyi.
Orospu çocuğu. Ya yine peşimde biri var ya. Ben ne yani neden neden abi neden ben?
Evet, bizim Dwight s- gerizekalısı.
Oğlum sal lan beni.
Aa tamam. Evet, bir de buraya getirmesen.
Çok güzel kaçtım bu arada.
Hı, tamam ona git doğru. <laughs> Ona git doğru diyorum ya.
Ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Bak sen oy- oyunu ak- e, akşam diyorum. Şeyden sonra indir yani. Hani kardeşini alıp geleceğim de işlerini yapacaksın ya.
Hmm,
O anda o anda indir zaten iner ya. O ka kaç saat iniyorsa bilmiyorum da.
aynen. Ya o bayağı uzun süre inecek de yüksek ihtimalle. Benim internetim de kötü çünkü. Sıkıntı yok, yarın hazır olur. Yarın yayında Detroit Become Human oynuyoruz chat. Gerizekalı dur.
Buraya gel, yanıma gel. Nerede o gerizekalı? Bak.
Gerizekalı sevgilim, gözlerimde sen. Ama sen bana gelirsen oo çok iyi, tamam oradan vur.
Hiç jeneratör yapamamışız bak. Bu...
Kardeşlik.
Seni mi aldı Furkan?
Yo, beni almadı ki.
Okey.
Beni alamaz. Alırsa döverim yani diyormuşum. <laughs> At bakayım. Yo, yemem ki. E hadi git daha yeter. Adam inatçı ya vallahi o. İnatçık değil mi? Ay yeter vallahi sıkıldım yani.
Allah'ım ne olur ne olur lütfen ya. Çok az kaldı. Lütfen. Tamam bir tanesi tamam.
Hadi pencere yok mu? Pencere yok mu? Şurada.
Ya Ekrin nereden buldun oğlum benim şeyimiz, tibimi?
Ha? Ha.
Nereden buldun lan benim Steam'imi? Lambda yazısından mı ne? Ha, salak. Aptal seni.
<laughs> Aynen.
İnanılmazsın ya Yusuf. O zaman Yusuf'tan bana bir G T A beş hediye ediliyor. Şaka. E, haritayı nasıl okuyacağım haritayı?
Haritayı ok- orada sağ tıka basıyorsun galiba.
Basılı tutuyorum, doluyor ama okunmuyor.
Tam orada o şey ne? Hani renk ne?
Ne rengi ya? Yeşil.
İşte yeşil var bir de kırmızı var.
Yeşil.
Yani yeşilse o jeneratörde görüyor sanırım.
Ha öyle mi? Aa evet gördüm, tamam gördüm.
Aha.
Tamam üç ay bekle söz, şu ev bitsin, okunmuyor harita, okunuyor okunuyor. Yok be şak takılıyorum Yusuf, sakın öyle bir şey yapma bu arada. Ciddili kavga ederim yani. Öyle bir şey istemiyorum. Aleykümselam Nokur, hoş geldin. Sea of Thieves baksana Steam'den. Sea of Thieves sarmıyor beni ya. Ben onu izledim, oynamam yani. Ya şu an Steam'den istediğim bir oyun bir düşüneyim var mı? Yok galiba ya. Detroit Become Human'ı çok istiyordum. Aldım zaten. O yayında bayağı sürer. Yayında bir saat Valorant oynasam, iki saatte şey oynasam, Detroit Become Human oynasam acaba onun gameplay'i kaç saat? Ee, başka şey? Aha şurada da var.
Hayır, astılar beni sarmaya.
Oh shit. Shit.
Oh my, oh my God.
Adamı görmedim. Kaçamadım.
Sen
Başaramadım. Ee,
başaramadık.
Ekürün bir bakar mısın Detroit Become Human'ın gameplay kaç saatmiş?
Ba Ya iyileşti.
Hmm.
Aynen. Bir elimi ve şöyle kıtlat da duysun yani.
Yok, okey, yemiyor.
Sağ olasın, sağ olasın diyeyim.
Allah. Çok korktum.
Bari seni alayım da şu kendime geleyim.
Çok korktum da çok korktum. Şimdi şey nerede var? Jeneratör. Aa, burada var.
Nerede? Orada mı?
Evet, burada.
Hadi takip edelim. Ama buraya geliyor galiba, evet.
Aa!
Ya niye ona şey yapıyorsun? Ona ona. Bak dur.
Ya bozuyor bir de ya. Ben emek verdim lan ona. Eşek herif.
Ne yapacaksın?
Aa!
Ne? Ana şey varmış. Ya bakayım ne yaptılar sana?
Bana ne yaptı? Gördünüz mü chat?
Ve ben bakayım.
Bana ne yaptı gördünüz mü?
Bakayım. Ağzın ağzın açık kaldı. <laughs> Ağzın gözün açık olarak öldün.
İnanılmaz ya. Tabii.